Merhaba, selamlar. Uzun süredir videolarımda ses tarafında Fifine'nin A altı V mikrofonunu kullanıyordum. Bu yönde bir upgrade'im oldu ve memnun olduğum için Fifine üzerinden devam ettim. Bundan sonraki videolarımda ses tarafında bu defa Fifine'nin A sekiz modelli mikrofonunu kullanacağım. Görsel anlamda iki model arasında çok fazla farklılık olmasa da teknik anlamda ve ses kalitesi anlamında tabii ki farklılıklar bulunuyor. Ve halihazırda zaten bu mikrofonu ben kullanmaya başladım ve videonun başından sonuna kadar A sekiz üzerinden sesimi alacaksınız. Önce kutusunda neler çıkıyor onlardan hemen sizlere bahsedeyim. Bir adet kullanım kılavuzu kitapçığını kutu içerisinde bulabiliyoruz. Birçok ayara erişebildiğimiz. Mikrofonu masa üzerinde kullanmak isterseniz masa ayağını bulabiliyoruz kutu içerisinde ve bağlantı kablosu Type-C üzerinden yine bağlantıyı sağlayabiliyoruz cihazlarla. Ve ayrı bir standta eğer kullanmak isterseniz bu şekilde benim gibi stand adaptörü de kutu içerisinde bulunuyor. Öncelikle mikrofonun görsel olarak yapısına baktığımız zaman A altı V'de olduğu gibi gerçekten şık bir tasarımla karşılaşıyoruz ve A altı V'ye göre mikrofon biraz daha büyütülmüş ama yine çok fazla büyük bir gövdeye sahip değil arkadaşlar. Yayın yapan arkadaşlarım biliyorsunuz mikrofonun çok fazla büyük olmaması gerekiyor. Yani ekranda çok fazla böyle belirgin olmaması gerekiyor. Bu çapta bir büyüklüğün de buna engel olmayacağını söyleyebilirim ve shock mount'u görüyoruz ve pop filtreyi görüyoruz. Önceki modelde olduğu gibi pop filtre sayesinde patlayan seslerin önüne geçmiş oluyoruz. Shock mount sayesinde de eğer mikrofona temas olduğu zaman titreşimden kaynaklı seste bozukluk olmaması için bu aparat da yine kutu içerisinde hazır bir şekilde bizlere geliyor. Mikrofonun üst tarafında bir tane led görüyoruz ve dokunmatik bölge. Bu dokunmatik bölge üzerinden mikrofonu kapatabiliyoruz. Kapattığımız zaman kırmızı renkte yanıyor ve tekrar dokunduğumuzda yeşil renkte mikrofonu aktifleştirmiş oluyoruz. Mikrofonun alt kısmına geldiğimiz zaman burada iki tane giriş olduğunu görüyoruz. Bunlardan bir tanesi üç buçuk milimetrelik jack girişi. Buradan anlık olarak mikrofondan sesimizi kulaklık üzerinden alabiliriz. Diğer giriş ise Type-C girişi. Cihazlarla bağlantıyı sağlarken diğer modelde olduğu gibi Type-C bağlantısı üzerinden kolay ve pratik bir şekilde mikrofonu kullanabiliyoruz. Kondanser bir mikrofon Type-C bağlantısı üzerinden herhangi bir ekstra bir donanıma, ses kartına veya bir programa ihtiyaç duymadan tak çıkar şeklinde cihazlarla bağlantıyı sağlayabiliyoruz. Hem macOS tarafında hem de Windows tarafında hem bilgisayarlarda kullanabilirsiniz hem de konsollar üzerinde kullanabiliyorsunuz ve son çıkan akıllı telefonlarda da yine Type-C bağlantısı üzerinden bağlantıyı sağlarsanız bu mikrofonu kullanabiliyorsunuz. Ve önceki modelde olduğu gibi A sekizde de dolu dolu bir ışıklandırma, R G B ışıklandırma olduğunu görebiliyorsunuz. Bu R G B ışıklandırmayı arka taraftaki tuş sayesinde kontrolünü sağlayabiliyorsunuz. Bu ışıklandırma üzerinde üç farklı mod bulunuyor. İsterseniz tek renk yapabiliyorsunuz. İsterseniz iki renkten iki renge geçiş şeklinde yapabiliyorsunuz. İsterseniz gökkuşağı renkleriyle böyle rengarenk renk paletlerinden geçişler yaptığını görebilirsiniz. Gayet başarılı olduğunu söyleyebilirim. Yayıncı mikrofonlarında veya gamer arkadaşların ışıklandırmaları artık mikrofonlarda da aradığını görebiliyoruz. Oyuncu dediğimiz zaman eskiden klavyede, mouse'da, kulaklıkta arıyorduk, kasasında arıyordu, bilgisayar kasasında, ama mikrofon tarafında da R G B ışıklandırmalar artık oyuncular için olmazsa olmaz. Ve önemli olan noktalardan bir tanesi de kardiyoid yapıya sahip olan bir mikrofon ses dalgalarını direkt karşıdan alması gerekiyor. Bu yan taraflardan konuştuğumuz zaman veya yan taraflardan oluşan seslerde tam olarak sesi net bir şekilde algılamayabilir. Tam karşıdan pop filtrenin hemen arka tarafına sesi vermemiz gerekiyor. Bu şekilde mikrofondan daha temiz, daha iyi ses performansını alabiliyoruz. Mikrofonun arka tarafında ses şiddetini ayarlayabildiğimiz, daha doğrusu ses kazanç değerini ayarlayabildiğimiz ses kazanç değeri tekerleğinde unutmamamız gerekiyor. Buradan ses kazanç değerinizi arttırabilir veya azaltabilirsiniz. Mikrofonun sahip olduğu teknik özellikler tarafına geldiğimiz zaman ses frekans aralığına baktığımızda elli hertz ile yirmi kilohertz arasındaki sesleri alabiliyor ve ses hassasiyeti noktasında eksi kırk ila üç desibellik ses hassasiyetine sahip olduğunu görebiliyoruz. Profesyonel anlamda içerik üretmek için veya profesyonel canlı yayınlar yapıyorsanız veya online görüşmelerde yine profesyonel bir mikrofon kullanmak istiyorsanız, karşı tarafa sesinizi güzel bir şekilde bozuk olmadan temiz bir şekilde iletmek istiyorsanız, örnek vermek gerekirse şu an sesimi kameranın mikrofonuna aldım ve tekrardan Fifine A sekize geçiyorum. Aradaki farkı, kalite farkını rahatlıkla anlamak mümkün. Videolarda biliyorsunuz görüntü kadar ses de çok önemli. Toplantı yapıyorsunuzdur, canlı toplantılarda veya canlı yayın yapıyorsunuzdur veya benim gibi içerik üretiyorsanız, videolar üretiyorsanız, sosyal medya üzerinde Instagram'da, YouTube'da herhangi bir platformda videolar üretiyorsanız, işte Fifine A sekiz böyle içeriklerde, böyle videolarda yeteri seviyedeki ses kalitesini çıkartabildiğini söyleyebilirim. Bu videonun başından sonuna kadar da bunu size göstermiştir diye düşünüyorum. Eğer mikrofonu satın almak isterseniz satış linkini videonun açıklamalar kısmına bırakıyorum dostlarım. Oradan güvenli bir şekilde satın alabilirsiniz. Bugün de bir videomuzun sonuna geldik. Bu tarz inceleme videolarının devamı için ve kanala destek olmak adına kanala abone olmayı unutmayın. Ayrıca bu videoyu beğendiyseniz bir like atın, bana video desteğinizi gösterin. Mikrofon hakkında kafanıza takılan sorular olursa videonun yorumlar kısmına ekleyebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.